ŞOK Fenerbahçe transferde hareketli günler yaşıyor. Önce teknik direktör Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. Daha sonra kaleci transferi için Ederson gündeme geldi. Marco Asensio için de nabız yoklayan sarı lacivertliler Kerem Aktürkoğlu transferi için de son aşamaya geldi. Yola çıktı. Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe'ye imza atmak için yola çıktı. Türkiye'ye gelmesinin ardından sağlık kontrollerinden geçecek olan oyuncu daha sonra sarı lacivertlilere resmi imzayı atacak. B E N F I C A Y A veda etti. Öte yandan Kerem Aktürkoğlu, sosyal medya hesabından Benfica'ya veda etti. Kulübe, başkana ve teknik direktöre teşekkür eden milli futbolcu Benfica taraftarına da teşekkür etmeyi ihmal etmedi.